İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin orman yangınlarına müdahale eden ateş savaşçıları son yılların en zorlu dönemini yaşıyor. Geçen yılın Haziran ayına göre 5 kat artan orman yangınlarında görev alan itfaiye personeli %98'i yurttaşların dikkatsizliği sonucu çıkan yangınları söndürmek için canlarını ortaya koyuyor. Kahraman itfaiyeciler yanan sadece ağaçlar değil geleceğimiz diyerek yangınların çıkmaması için doğaya çocuklarınız kadar hassas davranın çağrısında bulunuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı, İtfaiye Orman Köyleri ve Kırsal Alan Yangınları Müdahale Şube Müdürü Yaşar Korkmaz da 1 Haziran'dan itibaren İzmir'de olağanüstü yangınların yaşandığını ifade etti.
Bu hafta sonu 21 tane orman yangını meydana geldi. Cumartesi günü 8 saatlik dilimde 11 orman yangını meydana geldi. 150 araç ve 350 personelle müdahale ettik. 27 yıllık mesleki hayatımda hiç görmediğim yangınları bir anda çok kısa zamanda yaşadık.
Tavas Belediyesi ilçede eğitim gören ve ilkokul 4. sınıfı tamamlayıp 5. sınıfa geçen tüm öğrencilere bisiklet hediye etti. Bağlar Mesireliğinde düzenlenen teslim törenine Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, Tavas Belediye Başkanı Kadir Tatık, eşi Dilek Tatık, ilçe belediye başkanları, öğrenciler ve veliler katıldı. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu, hayata geçirilen anlamlı proje için Tavas Belediye Başkanı Kadir Tatık ve ekibini kutladı. Bodrum Belediyesi tarafından gerçekleştirilen "Denize en çok mavi yakışır" sloganıyla denizleri ve kıyıları atıklardan arındırma amacıyla yapılan deniz dibi temizliğinin 8. etabı Gümbet Koyu'nda devam etti. Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri ve Temizlik İşleri Müdürlüğü organizasyonuyla Gönüllü Dalış Ekibi tarafından gerçekleştirilen etkinliğe Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı Yaşar Çelikkan, ilgili birim müdürleri ve personeller katıldı. Gönüllü dalış ekibi tarafından denizden yaklaşık 103 kilogram atık çıkarıldı. Çıkarılan atıklar Gümbet sahilinde sergilendikten sonra geri dönüşümü yapılmak üzere 1. sınıf atık getirme merkezine götürüldü. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kırsalın çocuklarını sanal gerçeklik gözlüğüyle tanıştırdı. Yaz boyunca Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı ekipleri kırsal mahallelere gidip VR gözlüklerle çocuklara sanal olarak Bandırma vapurunda Atatürk ve silah arkadaşlarıyla yolculuk yaptıracak. İvrindi ilçesi Kırsal Soğanbükü ve Yağlılar mahallelerinden başlayan proje kapsamında kırsal mahallelerde ilk kez böyle bir etkinlik gerçekleştiriliyor. İlk kez sanal gözlükle buluşan çocuklar daha önce hiç görmedikleri sanal gözlüğü deneyimleyerek eğlenceli ve verimli bir şekilde zaman geçirdiler.
İzmir'in Bornova ilçesi Sabuncubeli mevkiinde çıkan yangına desteğe giden Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı ekipleri Sarnıç Mahallesi'ndeki evleri yangından kurtarmak için büyük çaba harcadı. 20 araçla yangın söndürme çalışmalarına destek veren ekipler yangının Yunus Emre ilçesine bağlı Gökçeler Mahallesi'ne ulaşmaması için hat kurdular ve başarılı oldular. Evini de kendisini de itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldığını söyleyen Mürvet İlgen, Manisa Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerine teşekkür etti.
Kardeşim buraya Manisa Belediyesi geldi. Oradan itfaiyeleri geldi. Hepsi geldiler burayı, bizim evleri kurtardılar. Şimdi evimiz yanıyordu, kurtardılar evimizi. Bak her tarafa bakın. Anlaşıldı. Beni bile kurtardılar çocuğum, beni bile. Yangın içinden aldılar beni.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay'ın kentteki yaşam konforunu artırmak amacıyla gündeme aldığı ilk 180 günlük görev süresini kapsayan hızlı eylem planı kapsamında deniz taşkınlarının önlenmesi için çalışmalara başlandı. Başkan Tugay'ın talimatıyla Karşıyaka Yelken Kulübü çevresinde düzenleme yapan ekipler taşkınlara çözüm üretirken ayrıca bölgede içinde basketbol sahasının, oturma alanlarının yer aldığı sosyal yaşam alanı oluşturdu. İklim krizinin etkisiyle geçen yıl Karşıyaka'yı etkileyen deniz taşkınlarının önüne geçmek için İzmir Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı harekete geçti. Çalışmalar kapsamında Fen İşleri ekipleri ilk olarak Mavişehir Peynircioğlu Dairesi ve çevresinde taşkınları önlemek için kademe kademe bordür taşla önlem aldı. Dere çevresi ve deniz kenarındaki bisiklet yolu güzergahı boyunca set çekildi. Bostanlı ve Karşıyaka vapur iskeleleri arasında yer alan Karşıyaka Yelken Kulübü çevresindeki alanda su taşkınlarının önüne geçmek için de çalışmalar tamamlandı. Bayraklı'da 2 Temmuz 1993'te Sivas Madımak Oteli'nde katledilen aydınlar ve sanatçılar için anma programı düzenlendi. Katliamda yaşamını yitirenler anısına saygı duruşunda bulunuldu. 2 Temmuz anıtı önünde karanfiller bırakıldı ve şiirler okundu. Bayraklı Belediye Başkanı İrfan Önal, o gün yakılan insanlarımız değil fikirlerdi. Failler ortaya çıkana ve cezalarını alana kadar mücadelelerimizi sürdüreceğiz. 31 yıl önce Madımak'ta kaybettiğimiz aydınlarımızı, ozanlarımızı, şairlerimizi rahmetle anıyorum dedi. Bayraklı Belediye Başkanı İrfan Önal, 24 mahalle muhtarıyla bir araya geldi. Meclis salonunda gerçekleştirilen buluşmada, stratejik plan doğrultusunda Bayraklı'da yapılacaklar ve mahallelerin ihtiyaçları ele alındı. Sorunlar ve çözüm önerileri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Başkan Önal, yollardan parklara, ilaçlama ve uygulama alanlarından temizliğe kadar her konuda muhtarlarımızla işbirliği içinde olacağız dedi.
Aydın'ın Efeler ilçesinde faaliyet gösteren bir firmanın çalışanları Ata Mahallesi'nde bulunan kanal etrafındaki boş arsaya araçtan indirdikleri çöpleri bıraktı. Olayı gören duyarlı bir vatandaşsa olayla ilgili çektiği fotoğraf ve videolar Efeler Belediyesi'ne sosyal medya üzerinden ulaştırıldı. İhbar üzerine hızla harekete geçen Efeler Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri firmanın 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nun 41 Taksim 4 maddesine aykırı davrandığını tespit ederek ilgili firmaya 51.300 lira idari para cezası uyguladı. Efes Selçuk Belediyesi Temmuz ayı meclis toplantısının ilk oturumunda Belediye Başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel afetlere karşı Efes Selçuk Belediye Meclisi tarafından ortak bir deklarasyon yayınlanması gerektiğini ifade etti. Kriz belediyeciliğinden ziyade afet anında aksiyon alabilen ve halkı bir bütün olarak içine alabilen bir sivil inisiyatif anlayışının oluşması gerektiğine dikkat çeken Filiz Başkan, 2023 itibariyle afet denilince hepimizin aklına ilk olarak deprem geliyordu. Ama şimdi yaşadığımız her şeyde bir doğal afet. Yarın bir gün bir su baskını, bir selle karşı karşıya olamayacağımızın garantisini hiç kimse veremez. Bu anlamda öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bütün partilerin hepimizin adına, ortaklaşmak adına deklarasyon ifade etmek istiyorum. Çünkü şu anda karşımda görmüş olduğum ve yanımda duran arkadaşlarla birlikte 15 tane meclis üyesi Efes Selçuk'un sadece partilerini değil, bütün vatandaşlarını temsil ediyorlar. O anlamda belediyemizin içerisinde, belediye meclisimizde bu konuda bir deklarasyon yayınlanmasını daha doğru buluyorum dedi. Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde verilen önergeyle kurulan Sokak Hayvanları Komisyonu Temmuz ayı toplantısını gerçekleştirdi. Gündem maddelerinin görüşüldüğü toplantıda Veteriner Halk Sağlığı Dairesi Başkanlığı'nın oluşturulması, Gezici Hayvan Bakım ve Tedavi Aracı projesinin hayata geçirilmesiyle uluslararası standartlarda bir hayvan hastanesinin kurulmasına yönelik çalışmaların başlatılması kararlaştırıldı. Komisyonda alınan kararlar Manisa Büyükşehir Belediye Meclisi gündemine alınacak. Menteşe Belediyesi'nin Kütüphaneler Haftası kapsamında başlattığı kitap bağışı kampanyasında toplanan 482 kitap, Dağpınar Mahallesi'nde kendi imkanlarıyla Balgök Kütüphanesi'ni kuran Neriman Gökdere'ye Menteşe Belediye Başkanı Gonca Köksal tarafından teslim edildi. Hedef Tertemiz Karşıyaka sloganıyla ilçe genelinde temizlik kampanyası başlatan ve kısa sürede farkındalık yaratan Karşıyaka Belediyesi, çöpünü yere atanlar için ceza uygulaması başlatacak. Kampanyanın başarıya ulaşması için muhtarlardan destek isteyen Başkan Yıldız Ünsal, Karşıyaka hepimizin, bizim temizlemekle yükümlü olduğumuz kadar vatandaşlarımızın da temiz tutma sorumluluğu var. Çöpünü yere atan vatandaşlarımız için cezai işlem uygulayacağız dedi.
Karşıyaka Belediye Başkanı Yıldız Ünsal'ın her ay gerçekleştirdiği muhtarlar buluşmalarının üçüncüsü belediye meclis toplantı salonunda yapıldı. Buluşmaya katılan mahalle muhtarları, başkan yardımcıları ve birim müdürlerine talep ve önerilerini iletti. Yapılan toplantılardan memnun olduklarını belirten muhtarlar, iletilen taleplerin hızlıca çözüme kavuştuğunu söyledi. Başkan Ünsal da, Hedef Tertemiz Karşıyaka sloganıyla başlattıkları temizlik kampanyasının yürütülmesi konusunda muhtarların da etkin şekilde sorumluluk üstlenmesini istedi. Ünsal, çevre ve insan sağlığı açısından çöp sorununu bitirmeye kararlıyım mesajını verdi.